Evet arkadaşlar, şimdi Excel'de en çok kullanılan kısa yolları göstermek istiyorum sizlere. Bunlar klavye kısa yollarıdır. Çok kullanışlı, çok ihtiyaç duyabileceğiniz detaylardır. İş hayatında ya da eğitiminizde, Excel kullanımınızda muazzam işinize yarayacak detaylardır. Arkadaşlar bu kısa yolları göstereceğim. Bunları detaylı olarak siz de iş hayatınızda ya da Excel kullanımınızda yapabileceksiniz. Bunlar sizin ihtiyaç duyacağınız detaylardır. İşinizi daha da kolaylaştırabilecek detaylardır. Bunları da belirtmek isterim. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum. Ben buraya çanta yerine dedim ki bu ayakkabı olsun. Ayakkabı, bakın A harfi yazdığımda Excel hemen A algıladı bunu ve devamını getirdi. Bakın burada ayakkabı yazdım. Ayakkabı yazdıktan sonra ben fark ettim ki bu ürün, şimdi bakıyorum sırt çantası. O zaman bunun ayakkabı yazması doğru değil. O zaman bunu geri almalıyım. Bunu nasıl geri alıyorum? Klavyede Ctrl Z'ye basıyorum. Apple kullanan arkadaşlar için Command Z şeklinde düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Şimdi Ctrl Z'ye basıyorum ve gördüğünüz gibi benim buradaki çanta verimi geri aldı. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sol üstte de Ctrl Z ile geri alma tuşu var. Burada da Ctrl Y ile de yazdığınız düzenlemeyi tekrar başa alabilirsiniz. Aslında bunun detayı gösteriyor ve burada zaten info kutucuğunda ayakkabı yazımını geri getireceğini söylüyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Burada Ctrl Z'nin işlevi bu arkadaşlar. Yani siz burada yaptığınız bir değişikliği tekrar geri alabiliyorsunuz. Bunun dışında Ctrl X var arkadaşlar. Ctrl X yani kes. Kes işlemi var. Bir de kopyalama işlemi var. Bu ikisi arasındaki fark neydi? Kes işlemi bir hücreyi başka bir hücreyi yazdığınız bir veriyi o veriyi alır, taşır, başka bir yere yapıştırdığınızda oraya taşımış olur arkadaşlar. Yani örneğini şöyle göstermek istiyorum sizlere. Örnek veriyorum. Ben buraya Burak Sürme yazdım. Ctrl X'e bastım. Şuraya yapıştıracağım. Ctrl V'ye bastım. Gördüğünüz gibi benim buradaki verimi aldı, buraya taşıdı arkadaşlar. Kopyalama işlemi nasıl? Kopyalama işlemi ise bunun kopyasını başka bir yere kopya yapan bir işlem. Ctrl C'ye basıyorum. Daha sonrasında buraya yapıştıracağım. Ctrl V'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi kopyasını buraya yapıştırdı arkadaşlar. Ben bu iki hücreyi silmek için de şöyle yapıyorum. Ctrl Shift'e basıyorum ve sağ yön ok tuşuna basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu hücreleri seçti. Bu şekilde bu ikisini silme işlemini yapabilirsiniz. Peki bu arada bir hücre değeriniz varsa, buradaki bir değeriniz varsa bunları silmek istemiyorsanız nasıl yaparsınız onu göstereyim sizlere.
Şimdi <clears throat> örnek veriyorum, siz dediniz ki ben buradaki değerlerimi silmek istemiyorum. Burada başka değerler olsun. Örnek veriyorum şunlar olsun. Siz dediniz ki bu değerlerimi silmek istemiyorum. Ben şuraya bir sığdırma işlemi yapmak istiyorum arkadaşlar. Ve buradaki değerlerimin tam sığmadığını gördüm. Şöyle yapıyorum. Bu sütunları seçtikten sonra herhangi bir sütunun sağ tarafına çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik bir şekilde sığmasını sağlıyor. Burada ürün adı kısmı çok uzun olduğu için şöyle bir kısaltmak istiyorum arkadaşlar. Siz dediniz ki bunlar silinmesin, sadece bunlar silinsin dediniz. Bunları örnek olarak size belirtiyorum ki iş hayatınızda kullanabileceğiniz detaylar bunlar. Sizin işinizi kolaylaştırsın diye. Arkadaşlar buraya bu hücreyi ve bu hücreyi tek silmek istiyorsam ve beraber silmek istiyorsam arkadaşlar şu şekilde yapıyorum. Bu hücreyi seçili iken, bakın bu hücre üzerindeyken kontrol tuşuna basıyorum. Sonra buna basıyorum arkadaşlar. Diğer hücreyi seçtim. Yani bu iki hücreyi seçmiş oldum. Burada delete tuşuna basarsanız arkadaşlar sadece bu iki hücreyi silmiş olacaksınız. Bu da sizin aklınızda olsun. Şimdi Ctrl X dedik. Bunu gösterdik. Kes işlemi, Ctrl C kopyalama işlemi olduğunu söyledim. Ctrl V yapıştırma seçeneği olduğunu söyledim arkadaşlar. Ctrl V için bir detay göstermek istiyorum sizlere. Örnek veriyorum, ben dedim ki şu hücreyi şöyle yapalım. Buraya şuraya şöyle bir detay yazalım. 1299 yazdım. Bunu şöyle yapalım. Para birimi yapalım arkadaşlar. Burada para birimi yaptım. Ondalığını azaltıyorum. <clears throat> Şu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi ben buradaki veriyi alıp başka bir yere kopyasını yapıştırmak istiyorum. Ctrl C'ye bastım arkadaşlar. Ctrl C'ye aldım. Sonra buraya yapıştırmak istiyorum. Ctrl C ile aldım bunu. Ctrl V ile yapıştırdım. Bakın buraya yapıştırdıktan sonra bana yapıştırma seçeneği veriyor. Burada bu verilerle aynı dursun istiyorum. Bakın burada TL işareti var. Bu diğerlerinde yok. O zaman burada ne yapacağım? Sadece değer olarak yapıştır diyeceğim ki buradaki TL'den kurtulayım. Değer olarak yapıştır dediğimde gördüğünüz gibi buradaki düzenlemesi sağlanmış oldu. Sonra burada ondalık da arttırırsam bunlar da aynı formata gelmiş olacaktır arkadaşlar. Bunları siz de yapabilirsiniz. Şimdi bunu yaptık. Sonra Ctrl F bul işlemi. Bul işlemi şöyle arkadaşlar. Örnek veriyorum, siz dediniz ki benim buradaki verilerimin arasında MR530SG kodunu bulmak istiyorum. Bu kod nerede? Yani nerelerde bunu bulmak istiyorum. Şimdi ben bu hücreyi seçtim arkadaşlar. Yani bu değerimi seçtim ya da seçmeseniz de olur. Aklınızda duracak bir kodsa aklınızda da tutabilirsiniz. Zaten aradığınız bir detayı aklınızda tutabilirsiniz ya da yazabilirsiniz de. Şimdi ben Ctrl F'e basıyorum arkadaşlar. Bana bul seçeneğini hemen veriyor arkadaşlar.
Bakın bul işlemi için ben ne arıyorum? MR 530 SG kodunu arıyorum. Bakın burada sonrakini bul var, tümünü bul var. <clears throat> Buraya sonrakini bula basarsanız arkadaşlar sırayla size bulacaktır. Bakın nerelerde görürse bulacaktır. Bakın burada olduğunu söylüyor. Şurada olduğunu söylüyor. Tümünü bul derseniz arkadaşlar bulunduğu hücreleri size gösterecektir. Şöyle aşağı böyle bir büyütmek istiyorum. Bakın nerelerde görmüş. Kitap 1. Biz şu an kitap 1 Excel'ini kullanıyoruz. Sayfa nerede? Sayfa 1'de gösteriyor. Hangi hücrede? Şu hücrede olduğunu gösteriyor. Şuraya tıkladığınızda hemen sizi atayacak. Şuraya tıkladığınızda hemen sizi atayacak. Şuraya tıkladığınızda hemen sizi atayacak arkadaşlar. Sonrakini bul derseniz de sırayla sizi bulduğu yere götürecektir arkadaşlar. Bul işlemi de bu şekilde. Yani siz aradığınız bir değeri Ctrl F ile hızlıca bir şekilde hızlıca bir yerde bulabilirsiniz. Bu sadece Excel'de değil arkadaşlar. Her yerde bilgisayar kullandığınız her yerde yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, Google'da bir arama yaptınız ve bu ürün kodu hangi sitede var derseniz Ctrl F'e bu ürün kodunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Hangi sitede varsa hemen renklendirilmiş halini göreceksiniz. Sarılanmış halini. Dolayısıyla o siteye direkt tıklayıp aradığınız ürünü, aradığınız detayı hızlıca bulabilirsiniz. Ctrl H var arkadaşlar. Ctrl H değiştir işlemi. Değiştir işlemi ne işe yarar? Onu size göstereyim. Örnek veriyorum, ben şuraya şu detayları yazmak istiyorum. 1.299 şuraya şöyle yazdım. Para birimi dedim. Şöyle yapalım. Şuradaki para birimi yerine genel yapalım. Yani biraz daha aynı formatta olmasına çabalıyorum arkadaşlar. <clears throat> Hatta şöyle yapalım. Şuradaki değerleri de silelim. Nasıl yapalım? Çok daha, evet, şu detay aslında çok daha aradığımız spesifik bir örnek olacaktır burada. Şimdi burada değiştir komutunu kullanacağız. Bakın ben burada tire gördüğüm değerleri alt tire yapmak istiyorum arkadaşlar. Benim buradaki formülüm bu şekilde çalışsın. Burada nasıl çalıştıracağım bunu? Gelin size onu göstereyim. Şimdi ben burada şunu yapmak istiyorum. Örnek veriyorum, benim formülüm ya da benim kullandığım programlar tireyi algılamıyor. Alt tireyi algılıyor. Yani sistem bana şu şekilde diyor. Diyor ki biz tire kullanmıyoruz. Şirket bana bunu söylüyor. Örnek veriyorum. Diyor ki biz tire kullanmıyoruz kardeşim. Siz burada tire yerine alt tire kullanın. Tüm verilere bunu uygula. Tüm veriler derken ürün koduna uygula dedi. Örnek olarak söylüyorum ki iş hayatından bir örnek olsun sizin için. Arkadaşlar o zaman şöyle yapacağız. Kontrola basıyoruz. Sonra Shift'e basıyoruz. Yani yukarı yön ok tuşuna basıyoruz. Kontrole basıyoruz. Sonra Shift'e basıyoruz. Sonra aşağı yön ok tuşuna basıyoruz. Bakın ben bu şekilde ne yaptım?
Değiştirmek istediğim tüm hücreleri seçmiş oldum arkadaşlar. Sonra değiştir işlemi için Ctrl H'a basıyorum arkadaşlar. Bana hemen değiştir komutunu verdi. Burada değiştir komutunu verdiği için burada ne yazmalıyım? Tire, yani ben ne arıyorum? Aranan değer kısmına tire arıyorum. Tireler nerede? Şurada var, şurada var, şurada var. Gördüklerimi söylüyorum. Peki yeni değer kısmı, yani ben tire yerine ne koymak istiyorum arkadaşlar? Alt tire koymak istiyorum. Alt tireyi nasıl yapıyoruz? Şimdi ona bakalım. Evet, şu şekilde. Burada da Shift tuşuna bastım. Sonra tire tuşuna bastım. Alt tire yaptı arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Shift tuşuna basıyorum. Sonra tire tuşuna basıyorum. Bu ikisini aynı anda bastığınızda size alt tire yapacaktır arkadaşlar. Burada şu şekilde işlem yapabilirsiniz. Eğer değiştir derseniz arkadaşlar, hangi hücrede ilk olarak bulunduysanız, yani şu an bu hücrede varsa bunu değiştirecektir. Tümünü değiştir derseniz şu an seçmiş olduğum tüm hücrelerde bunu uygulayacaktır. Ben zaten tümünü değiştirmek istiyordum. Tümünü değiştir dediğimde bakın her şey tamam, 8 değişiklik yaptığını söylüyor. Bakın burada bu değişikliği yapmadı çünkü burada tire ya da alt tire yoktu. Burada tire vardı, alt tire yaptı. Burada tire vardı, alt tire yaptı. Burada yoktu, burada yoktu. Buraları atladı yani. Burada değiştir işlemini bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya da şöyle de kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, sadece bunun için yapabilirsiniz. Ctrl H'a bastım arkadaşlar. Ben burada aranan değer kısmına alt tire yaptım. Yeni değer kısmını ise 2 yıldız yaptım. Örnek veriyorum. Burada değiştir dersem arkadaşlar sadece bu değeri değiştirecektir. Gördüğünüz gibi hemen değişikliği yaptı. Burada da siz de bu işlemleri yapabilirsiniz. Bul ve değiştir komutları da bu şekildeydi. CTRL A tüm tabloyu seçme işlemi arkadaşlar. CTRL A'ya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tüm değerleri seçiyor. Burada basarsanız arkadaşlar, bakın boş bir hücrede basarsanız tüm Excel'i seçecektir. Yani var olan tüm satırları, sütunları seçecektir. Ama herhangi bir verinin bulunduğu alanın üstündeyken CTRL A'ya basarsanız sadece verinin bulunduğu alanı seçecektir arkadaşlar. Aklınızda olsun. Alt Enter hücre içinde satır atlama detayı arkadaşlar. Şurada şu şekilde basalım. Alt Enter'a basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde siz de atlama işlemleri yapabilirsiniz. CTRL Shift ile otomatik filtre açma ve kapatma tuşu. Burada en çok kullandığım, en çok ihtiyaç duyduğum formül bu şekilde arkadaşlar. Bu formül aslında ben bunu çok sık kullanıyorum. CTRL Shift ve L'ye basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bana hemen filtreleri açtı. Filtreler Filtrelerde ne yapıyorum? Filtrelerde şunu yapıyorum arkadaşlar. Neyi filtrelemek istiyorsam onu yapıyorum. Örnek veriyorum, ben dedim ki hepsi burada satışlarını tek görmek istiyorum. Geldim burada filtre çubuğuna bastım. Tümünü seçten hepsinin tikini kaldırdım. Sadece hepsi buradayı seçtim. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi bunlar hepsi burada satışı olduğunu görebildim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde verilerinizi filtreleyip detayları görebilirsiniz. CTRL Shift L'ye basarsanız tekrar buradaki filtreler de kapanır arkadaşlar. Bilginiz olsun. CTRL T burada tabloya dönüştürme işlemi olduğunun bir göstergesi. CTRL T'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Burada veriyi tabloya dönüştürme işlemi yapacaktır. Bunu da belirteyim. CTRL Alt F5 pivot tabloyu yenileme işlemi. Örnek veriyorum şu şekilde arkadaşlar. Ben burada ekle dedim, pivot tablo dedim ve gördüğünüz gibi bana pivot tablo seçeneğini gösteriyor. Buradaki verilerimi seçmiş. Var olan çalışma sayfası mı, yeni çalışma sayfası mı? Ben yeni çalışma sayfasını seçtim. Dilerseniz şurada var olan çalışma sayfası deyip örnek veriyorum. Şurayı seçip şuradan itibaren size bir pivot tablo vermesini isteyebilirsiniz. Yeni çalışma sayfası diyebilirsiniz. Şu şekilde sizi yeni bir alana atayacaktır. Örnek veriyorum, ben burada marka dedim. Şuraya da ürün kodu dedim. Şuraya da baz fiyatı koydum arkadaşlar. Şu şekilde bir detay gösterdim sizlere. Örnek veriyorum. <clears throat> Bu şekilde siz de eklemeler yapabiliyorsunuz. Peki pivot tabloyu yenileme işlemi nasıl yaparsınız? Onu göstereyim. Örnek veriyorum, siz dediniz ki ben buraya ürün adı 2 gibi bir detay ekledim. Yani herhangi bir sütun ekledim. Şu değerleri de şöyle bir kopyalayıp yapıştırmak istedim. Rastgele olsun diye arkadaşlar. Sadece değer olarak yapıştırdım bunları. Şimdi bakın geldim ben burada. Burada ürün adı 2 gibi bir başlık var mı? Yok. Yani benim buradaki sütunlarım pivot tabloma yansımış mı? Yansımamış. Yani yeni açtığım bu sütun yansımış mı? Yansımamış. O zaman ne yapacağım? CTRL Alt F5 tabloyu yenileme işlemi. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da veri kısmından tümünü yenile derseniz arkadaşlar, burada da sizin yeni açtığınız, yeni yaptığınız ürün adı 2 sütunu buraya gelecektir arkadaşlar. Bu alanda pivot tablo alanına gelecektir. Çünkü şu an bakıyorum ürün adı 2 gibi bir başlığım gelmemiş. O zaman şunu yapıyorum. CTRL Alt F5'e basıyorum. CTRL Alt F5'e basıyorum arkadaşlar. Buradan da ürün adı 2 buraya geldiğini görüntüledim arkadaşlar. Bu şekilde siz de işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizin aklınızda olsun. Excel'de en çok kullanılan kısa yollar bunlar arkadaşlar. Burada bu işlemleri siz de kullanabilirsiniz. Çok sık ihtiyaç duyabileceğiniz kısa yollar bunlar.